Herkese merhaba, sağlıklı, mutlu, bol kazançlı bir gün dilerim. Şimdi değerli metallere bir bakacağız fakat bugün farklı bir analiz yapacağım. Uzun zamandır çok fazla hedeflerim soruluyor. Nereye kadar bu altın gümüş gidebilir gibi sorular alıyorum. Bugün altın gümüş özelinde bu konulara biraz değineceğim. Öncelikle de gümüşle başlayalım. Gene bakın gümüşte iki bin yirmi iki yılında yaptığım analizlerde de gene bahsettiğim bazı hedefler vardı. Ancak bakın bu hedefleri belirlediğimiz dönemde bu kanalda yaptığım analizlerde açığa satışlar yaptığımız süreçler yaşadık. Dolayısıyla bu vereceğim hedefler yarın ulaşılacakmış gibi lütfen bir algı oluşmasın. Elbette ki kısa vade hedefler de burada anlatacağım sizlere. Ancak bu hedeflerin birer olasılık olduğunu ve düşük zaman dilimlerinde görünümler bozuldukça risk azaltıp daha düşük seviyelerden alımlar yapıp ortalamayı düşürmemiz gerektiğini unutmayalım. Körü körüne bu hedefleri esas alıp işlemlerimize yön verirsek iki bin yirmi iki yılında yaşadığımız gibi beklenmedik geri çekilmeler hem büyük fırsatların kaçmasına sebep olur hem de oldukça sıkıntılı bir yıl geçirmemize neden olabilir. O yüzden bu hedefleri birer olasılık olarak kabul edeceğiz ve portföyümüzün maksimum yüzde otuzuyla bu hedefleri bekleyeceğiz. Dolayısıyla zaman zaman farklı vadelerde düşünüp risk azaltmamız gerektiğini, satışlar yapmamız gerektiğini unutmayacağız. Şimdi bu açıklamadan sonra bakın ilk olarak şurada bir bayrak formasyonundan bahsetmiştim iki bin yirmi iki yılında. Bunun direncinin kırılmasıyla birlikte hedefimiz kırk iki dolar olacaktı. Aynı zamanda burada yatay bant hedeflerimiz vardı. Bu da kırk bir doları gösteriyor. Fakat geçmişte şu çanak formasyonunun oluşumu sürecinde otuz yedi buçuk otuz beş dolarlarda da önemli bir direncimiz olduğunu konuşmuştuk. Dolayısıyla burada kısa vadeli düşünenler otuz yedi buçuk hedeflerini kendilerine esas alabilirler. Ancak iki bin on bir yılından sonra oluşan şu yapıya baktığımızda kırk dokuz elli dolar hedefimiz var. Şimdi bu noktada daha büyük resme dönüp baktığımızda ise bin dokuz yüz seksenlerden günümüze gelen bakın kırk beş yıllık bir oluşumdan bahsediyorum. Dolayısıyla şu aşamadan sonra telaffuz edeceğim hedefler beş yıllık on yıllık vadeleri göze alanlar için geçerlidir. Ve bu hedefleri aslında bir yatırım olarak değil bir birikim olarak düşünmenizi tavsiye ederim. Eğer yukarıda kırk dokuz elli dolar direnci kırılacak olursa bu bin dokuz yüz seksenlerden günümüze gelen fincan kulp formasyonu aktif olacak. Burada hedef belirleyecek olursak da öncelikle şu kulp yüksekliği kadar bir yükseliş beklenir. Bu da seksen yedi doları gösteriyor.
Sonrasında ise şu çanak formasyonunun yüksekliği hedeflenir. Bu da doksan yedi dolarlara kadar yükselişlerin gelebileceğini bize gösteriyor. Ancak tekrarlıyorum, bakın bu otuz yedi dolar, kırk kırk iki dolarlar kısa vadeli, orta vadeli beklenebilir. Ancak bu bahsettiğimiz seksen yedi dolar, doksan yedi dolar gibi çok uçuk hedefler beş on yıllık vadelerde düşünülmesi gereken hedefler olduğu için ya portföyünüzün çok ufak bir kısmını bu hedefler için ayırmalısınız veya bu süreçte yapacağınız olası geri çekilmelerdeki bu alım satımlarla elde edeceğiniz karın bir kısmını birikim olarak bu hedefler için ayırabilirsiniz. Aksi takdirde tüm sermayenizle bu seviyelerden alım yapmak iki bin yirmi iki yılındaki gibi beklenmedik düşüşlere yakalanırsanız oldukça sıkıntılı süreçleri gösterecek. iki bin yirmi ikiyi hatırlarsak yirmi yedi dolardan on yedi buçuk dolara düşen bir süreç yaşadık ve bu gene o dönemde hiçbir kimse tarafından beklenmeyen bir satıştı. Bu noktada da haftalık grafiklerden günlük grafiklere geçip analizlerimizi yapmalıyız. Burada da hatırlarsanız otuz üç altmış altı otuz üç dolar önemli olacak demiştik. Bu direncin kırıldığı bir süreci yaşıyoruz. Bu direnç kırıldığı takdirde de yukarıda otuz dört seksen altı otuz dört kırk çift tepe riski taşıyan bir direncimiz var. Ancak burada aynı zamanda bakın şurada bir çanak formasyonu da oluşmuş olabilir. Geçmiş analizlerde gene bundan bahsetmiştim. Fiyat eğer tekrar otuz dört seksen altılara gelecek olursa burada büyük bir çanak formasyonu oluşmuş olacak. otuz dört seksen altıların kırılmasıyla birlikte yaklaşık bir altı dolarlık yükselişin gelme ihtimali var. Bu da kırk doları gene hedefleyen bir hareket olacak. Ancak bu süreçte otuz dört seksen altı kırılmadan önce burada bir fincan kulp formasyonuna da bu hareketi çevirebileceğini bileceğiz. Dolayısıyla bu bölgeden talebin arza döndüğünü gördüğümüz takdirde bir miktar risk azaltmak olası geri çekilmelerde maliyetimizi düşürme fırsatı verecektir. İşte bu noktada şu uyarıyı tekrar yapmak istiyorum. Sermayemizin tamamıyla tek bir seviyeden alım yapıp tek bir seviyeden gene satış yapıp kar etmeyi hedeflemeyeceğiz. Farklı vadelerde düşünerek portföyümüzü parçalara ayırarak alım satım işlemlerimizi yönlendireceğiz. Orta uzun vadeli pozisyonlarda beklerken kısa vadeli düşündüğümüz miktarlarda da satışlar yapmamız gerektiğini unutmayalım. Burada gene günlük grafiklerden baktığımızda otuz üç altmış altı otuz üç bölgesi önemli bir direnç bölgesiydi. Artık önemli bir destek bölgesi haline geldi. Ancak satışlar burada otuz üç doların altına inebilir. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. otuz bir doksan beş otuz bir yetmiş yedi bölgesine kadar gelebilir. Bu bakın şu son güçlü alıcıların geldiği önemli bir destek bölgesi. Bunun da altında bu satışlar otuz doksan yedi otuz altmış altıya kadar tekrar devam edebilir ve bu bakın bir düzeltme olarak kalacaktır. Tekrar yükselişe devam ediyor diyeceğimiz bir süreç olur.
otuz üç kırklardan bakın gelen satışlar da gene bu bölgeden destek bularak şu anki yükselişini yapıyor. Kısacası orta uzun vadeliler için bu destekler korunduğu sürece herhangi bir sorun yok. Bu noktada daha düşük zaman dilimlerine geçtiğimizde burada yukarıda otuz üç altmış sekiz, buna otuz üç yetmiş demiştik ve aşağıda otuz üç kırk altı direnç bölgesi önemli olacak demiştik. Bu bölgenin kırıldığı bir süreci takip ediyoruz. otuz bir seksenlerden başlayan şu son yükselişe baktığımızda otuz üç kırk altı korunduğu sürece bir düzeltme sürecinden dahi bahsedemiyor olacağız ve yükselişin devamı beklenebilir. otuz üç kırk altı altında hareketler aldığımız takdirde minimum düzeltme sınırımız otuz üç on dört, otuz iki doksan altı bölgesi. Bu bölgenin kırılması ile birlikte düzeltmenin derinleştiğini düşünürüz ve otuz iki yetmiş altı otuz iki altmış üç bölgesine kadar bu satışların devamı beklenir. Bu noktada oluşan şu son yapıya baktığımızda otuz iki altmış üç altındaki hareketler tekrar otuz iki otuz bir seksenlere doğru satışların derinleştiği bir süreci gösterir. Ancak bu da şu son gelen talep ve arz dengelenmesini bize gösterecek ve dolayısıyla yatay bandın teyidi olacak. Ancak otuz bir seksen altında piyasanın satışa döndüğünü söyleyebiliriz. Bu seviyeler korunduğu sürece herhangi bir sorun yok. Düzeltmeler gelebilir ancak tekrar e, yükselişe geçilen süreçler yaşanacaktır otuz bir seksen korunduğu sürece. Şimdi bu noktada ons altına geçtiğimizde bakın ons altında aslında o e, gümüşteki belirlediğimiz büyük hedeflere ulaşılmış durumda. Yine burada iki bin on bir yılında oluşan tepeyi esas aldığımızda pandemiyle birlikte bu direncin kırıldığı bir süreç takip ettik. Dolayısıyla şu çanak formasyonu tamamlandı. Sonrasında bir kulp takma süreci yaşandı. Fakat bu da genelde bakın yatay bir bant hareketi olarak karşımıza çıktı. Dolayısıyla burada iki tane hedef belirleyebiliyorduk. Birincisi şurada iki bin yirmi yılı pandemi sonrasında oluşan yatay bandın yüksekliği kadar bir yükseliş beklerdik. İlk olarak bunun hedefini aldık. Bakın şu direnç kırıldıktan sonra iki bin beş yüz dolar hedefimiz vardı. Daha büyük resimden baktığımızda da şu çanak formasyonu takip edilebilirdi. Şu an içinde gene bu hedefe ulaşmış durumdayız. Bakın iki bin dokuz yüz kırkları gösteriyor. Dolayısıyla altın için artık daha yüksek hedefler belirlemek pek de mümkün değil. Çünkü bir en azından yatay bant hareketine girip bu bölgede arz talep dengesinin değiştiği bir alan oluşturması gerekiyor. O nedenle artık daha düşük zaman dilimlerinden bu süreci takip etmemiz gerekecek. Burada şunu düşünmenizi tavsiye ederim. Bir kaya tırmanışçısını düşünün. Bir kayaya tırmanırken belli bölgelere kendilerini sabitlerler ki bu yükselişte bir hata yapıp düşecek olurlarsa o düşüş mesafeleri kısa olsun.
ve hayatlarını kurtarabilsinler. İşte sizler de artık bu yükseliş sürecinde özellikle altın yatırımcısı belirli aşağılarda bölgeler oluşturmanız gerekiyor ki beklenmedik bir düşüş süreci yaşanacak olursa bu yükselişte elde ettiğiniz karı maksimumda korumayı başarın. Bu noktada da altının günlük grafiklerine döndüğümüzde bakın şu yükseliş sürecini takip ediyoruz. iki bin beş yüz otuz altılardan başlayan yükselişte daha henüz bir düzeltmeye dahi gitmedi. Burada düzeltmenin geldiğini söyleyebilmemiz için aşağıda iki bin sekiz yüz seksenin kırıldığını görmemiz gerekir. Bu son bakın talebin geldiği ve bir önceki tepeleri kıran o güçlü alımların geldiği seviyemiz aynı zamanda da minimum düzeltme sınırımız olarak karşımıza çıkıyor. Burada satışlar aşağıda iki bin sekiz yüz on iki bin sekiz yüz otuz bölgesine kadar devam edebilir. Bu bir minimum düzeltme sınırımızdır bizim. Maksimum ise aşağıda iki bin yedi yüz iki bin yedi yüz yirmi bölgesini takip edeceğiz. Bu maksimum düzeltme sınırı. Dolayısıyla bu desteklere doğru geri çekilmelerde piyasanın tekrar alıma geçmesi ve bir önceki tepeleri geçtiği o yükselişini sürdürmesi beklenir. Ancak iki bin yedi yüz altındaki hareketler tekrar bin beş yüzleri gündeme getirecektir. Bu noktada da bir ara destek bölgesi olarak iki bin altı yüz yirmi yedi iki bin altı yüzleri takip ediyor olacağız. Buradan düşük zaman dilimlerine geçtiğimizde bakın şurada yatay bir bant hareketi takip ediyorduk ve gene geçtiğimiz analizlerde bunların hedeflerini belirlemiştik. üç bin yirmi beş üç bin yüz beş bölgesi. Dolayısıyla yukarıda iki bin dokuz yüz elli altının geçilmesiyle birlikte minimum üç bin yirmi beş, maksimum ise üç bin yüz beş kısa vadeli hedeflerimiz olacak. Ancak bu hedeflere giderken gene aşağıda kendimizi sabitleyeceğimiz bazı bölgeler oluşturmamız gerekir. Son oluşan tepeden üç bin beşten baktığımızda iki bin dokuz yüz yetmiş beş burada düzeltmenin başladığı bir süreci bize gösterir ve bir önceki bakın tepe bölgesine kadar olan satışlar, yani seviyelerimizi verecek olursak iki bin dokuz yüz elli dört iki bin dokuz yüz kırk dört bölgesine kadar olan satışlar minimum düzeltme olarak kalacaktır. Maksimum düzeltme ise şuradaki konsolidasyon alanının direnç bölgesi iki bin dokuz yüz yirmi yedi iki bin dokuz yüz yirmi ikiyi takip edeceğiz. Bu bölgelere doğru olan satışlar bir düzeltme olarak kalacaktır ve tekrar yükselişe devam ediyor diyeceğimiz bir süreç yaşanır. Ancak aşağıda iki bin sekiz yüz yetmiş dokuzlar kırıldığında burada görünüm bozulacak ve tekrar iki bin sekiz yüz otuzlara doğru satışların devamı beklenir. Kısacası burada maliyetinize ve vadenize göre bu verdiğim seviyeleri kendinize stop olarak belirleyebilirsiniz. Şimdi buradan platine geçecek olursak platinde de bu maksimum düzeltme sınırımızdan bir yükseliş başlattık. Fakat yukarıda daha henüz bakın bin Onları kırdığı, hatta onun da üstünde bin yirmi üçleri kırdığı bir süreci göremiyoruz. Bunun da sebebini gene bir başka platin videosunda bahsetmiştim. Yaklaşık altı aylık gecikmeyle platin altın ve gümüşün yükselişine katılıyor. O nedenle de şu an gene yatay bantta kararsız bir süreç geçirmeye devam ettiğini görüyoruz platinin. Yükselişinin başladığını söyleyebilmemiz için minimum yukarıda bin yirmi üçün geçildiğini görmemiz gerekir. Maksimum ise bir önceki tepe bölgemizi takip ediyor olacak. Maksimum ise bir önceki tepe bölgemizi takip ediyor olacağız. bin elli beşler geçiliyor mu buna bakacağız. Ancak bu süreçte altın ve gümüş yükselişine devam edecek olursa platinde de gene bu bölgede kararsız bir süreç takip ediyor olacağız. Bu noktada platinin düşük zaman dilimlerine geçtiğimizde bakın geçmişte oluşan bir aslında direnç bölgesinden şu an için satış alıyor bin ikiden. Fakat burada bir düzeltme sürecine girdiğimizi söyleyebilmemiz için dokuz yüz seksen beş dokuz yüz seksen bir desteğinin kırıldığını görmemiz gerekir. Bu destek korunduğu sürece platinde bir düzeltmeden dahi bahsedemediğimiz bir süreç yaşanır. Bunun da minimum dokuz yüz yetmiş yedi, maksimum ise dokuz yüz altmışlara kadar olan düşüşler düzeltme olarak görülecektir ve tekrar yükselişe geçme olasılığı taşıyor olacak. Ancak dokuz yüz altmış altındaki hareketler tekrar dokuz yüz kırk dokuz yüz otuz bölgesini gündeme getirebilir. Ancak şu an için bir düzeltme sürecinden dahi bahsedemiyoruz platin için. Buradan paladyuma geçecek olursak paladyumda da bakın önemli bir direnç bölgemiz vardı. dokuz yüz altmış altı dokuz yüz elli yedi. Altın ve gümüşe gelen alımlara rağmen paladyumun da dokuz yüz altmış altı üstünde kalıcı olamadığını görüyoruz. Çünkü şu an akıllı paraya baktığımız zaman altın ve gümüşte alım yapmakla meşguller, fiyatı yukarıya taşımakla meşguller. Ancak o süreç sonlanacak ki altın ve gümüşte, ondan sonra bu akıllı para dönüp e, platin ve paladyumu almaya başlayacak. Dolayısıyla altın ve gümüşteki yükseliş devam ettiği sürece ne yazık ki burada e, platin ve paladyumda da güçlü yükselişler göreceğimizi düşünmüyorum. Bugün için yukarıda dokuz yüz altmış altı üstünde kapanış alıyor muyuz? Bu önemli olacak. Paladyumun düşük zaman dilimlerine geçtiğimizde bakın şu yatay bant kırılmış durumda. Bu aşamada şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Bakın direncin kırıldığı alımlar nereden gelmeye başladı? Onun seviyesini belirlediğimizde dokuz yüz otuz dörtten gelen alımlar şu direnci kıracak kadar güçlü alımlar. Dolayısıyla dokuz yüz otuz dört altında hareketler görmediğimiz sürece burada alıcıların güçlü olduğunu söyleyebileceğiz. Evet, geri çekilmeler olabilir. Şu kırılan direnç bölgesini destek olarak çalıştırabilir. Ancak dokuz yüz otuz dört altı hareketler almadığımız sürece paladyumda da yönün yukarı olduğunu söyleyebileceğiz. Ancak bu noktada tekrarlıyorum, altın ve gümüşü takip etmeliyiz. Altın ve gümüş bir düzeltme sürecine en azından girecek olursa platin ve paladyumda da alımların hızlandığı bir süreç takip edilebilir. Buradan son olarak Brent petrole geçecek olursak aslında söyleyecek çok fazla bir şey yok. Bakın şu yatay bandı takip ediyoruz. Yukarıda yetmiş bir kırk üç, aşağıda ise altmış sekiz otuz bölgesini takip ediyor olacağız. Bu yatay band korunduğu sürece Brent petrolde bir tepki sürecinden dahi bahsedemediğimiz bir dönem yaşanır. Ancak yukarıda yetmiş bir kırk üç geçildiği takdirde bir tepki sürecinden bahsedebiliriz. Bu da minimum yetmiş üç kırk dört, maksimum ise yetmiş yedi yirmileri hedefleyecek. Önceki analizlerde bahsettiğim seviyeler. Ancak bu yatay band korunduğu sürece aşağıda altmış sekiz otuzun da kırılma ihtimali olduğunu unutmayalım. Her ne kadar şu yapıya baktığımızda dipler yükselen dipler şeklinde karşımıza çıksa da, dolayısıyla burada alıcıların güçlü olma ihtimali artmış olsa da gene de biz yetmiş bir kırk üç yukarıda kırılmadığı sürece temkinli olmalıyız. Evet, değerli metaller ve Brent petrolden de bugünlük bu kadar diyelim. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.